Herkese günaydın. Tarihlerimiz yirmi bir Şubat. Salı gününü gösterirken bir an pazartesi diyecektim. Ben Büşra Temurçin, SteveTV'deyiz. Bitfinex'in katkılarıyla hazırlamış olduğumuz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine biraz modumun düşük olduğunu göreceksiniz. Keza dün Hatay'da gerçekleşen deprem sonrasında kayıplarımız var. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun ve Allah orada olanların herkesin yardımcısı olsun demek istiyorum. Bugün mikrofonumu değiştirdim. Yayına başlamadan önce sesimi bir test edelim. Sesimde herhangi bir yankılanma, duymama gibi bir sorun yok. Öyle değil mi? Bana chat kısmına yazarak feedback'te bulunursanız çok sevinirim. Sanıyorum ki yok. Olsaydı şimdiye kadar ses gelmiyor derdiniz diye düşünüyorum. Evet, e, dün yayın yapamamıştık. Bugün hemen hafta genelinde bizi bekleyen önemli gelişmeler neler? Bu haftanın önemli başlıkları ve aynı zamanda da e, önemli destek ve direnç seviyelerini sizlerle konuşuyor olacağız. Öncelikle bu haftanın önemli haber başlığı Hong Kong tarafından geldi. Çin'in biliyorsunuz ki kripto paralara karşı çok sert bir tutumu var ve bu sert tutumunu da geçtiğimiz iki, iki buçuk yıl öncesinden beri sergilemeye devam ediyor. Hong Kong ise Çin'in tam tersi yönünde diyeyim bir hareketle karşımıza geldi ve kripto paralara karşı e, perakende e, satışlarda bile kullanılmasının önünü açabilecekleri bir yasa tasarısı hazırladıklarına dair gündemimize bomba gibi düştü. Yorumlar için teşekkür ederim. Her şey yolunda demişsiniz. Çok sağ olun. E, Hong Kong tarafından gelen bu güzel haberle beraber kripto paralara nasıl bir etki oldu? Tabii ki pozitif bir etki oldu ve biz son altı ayın en yüksek seviyelerine kadar çıktık Bitcoin fiyatında. Bunun dışında peki gelen önemli haber başlıkları neler? Bizi bu haberler, yani temel taraftaki analizler ne yönde ilerletir? Bunlara dilerseniz gelin şimdi birlikte bakıyor olalım. Şöyle hemen ekranımı yansıtmak istiyorum. Evet ve ekonomik takvim ile başlayalım. E, dün Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasalar kapalıydı. Bugüne dönüp baktığımızda ise bugünkü açılışlar önem arz ediyor olacak. Avrupa bölgesinden, Almanya'dan ve İngiltere'den beklenen P M I verileri var ve yine Amerika bölgesinden sanayi verilerini bekliyor olacağız. Bugün bol veri akışlı bir gün bizi, bizleri beklerken çarşamba günü önem arz ediyor. Yarın Avrupa Merkez Bankası politika toplantısı var ve yine Fed'in yapmış olduğu son faiz artışından sonraki toplantı tutanakları yayınlanıyor olacak. Bu da bir Fed kararı kadar e, hareketlilik getirmiyor olsa da, bir haber, e, yüksek haber değeri olmuyor olsa da aslına baktığımızda Fed'in kararı sonrasındaki toplantı tutanakları içerisinde bizim gözden kaçırdığımız, keza biz artık Powell'ın yapmış olduğu bütün canlı yayınları takip ediyor olsak da belki tutanakların arasına sıkışmış, gözümüzden kaçan cümleler vardır. Onları yakalamaya çalışıyor olacağız toplantı tutanaklarında. Perşembe gününe döndüğümüzde ise yine Avrupa bölgesinden TÜFE verileri alınırken Türkiye için önemli bir gün e, aynı zamanda faiz artışları ile ilgili beklentiler yüz baz puan indirim yönündeyken Perşembe günü bu verileri alıyor olacağız. Keza Perşembe günü aynı zamanda e, yine Euro bölgesi, özür diliyorum, Amerika tarafında gayri safi yurt içi hasılaların dördüncü çeyreğinin açıklanması geliyor olacak ve yine Cuma gününe döndüğümüzde ise Ocak ayı çekirdek kişisel tüketim e, fiyat listesi açıklanıyor olacak. Tüm bunları totalinde baktığımızda Şubat'ın yirmi Şubat tarihiyle başlayan bu hafta içerisinde oldukça önemli veri akışları olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda şunu da hatırlatmak istiyorum. Şöyle hatta, evet bakayım ekranım evet yansıyor. J P Morgan'ın yapmış olduğu bir yorum vardı. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde aşağı yönlü hareket eden maalesef ki para arzı ve ters getiri eğrisiyle genel görünüme baktığımızda hisse senetlerindeki rallide bir yavaşlama olabileceğini söyledi. Tüm bu veriler açıklanmadan önce J P Morgan'ın hisse senetlerindeki bu azalmaya e, istek duyuyor olmasını da biz e, kulağımızın bir tarafına küpe olarak tutalım. Çünkü hala baktığımızda korelasyonumuz küresel piyasalarla devam ediyor. Oradaki risk iştahındaki azalış bizde de aynı şekilde olabilir. Evet, şimdi gelin hemen şöyle tekrar ekranıma alayım. Ve e, haber başlıklarımız ile yavaş yavaş başlayalım. Tüm bu verilerle beraber peki C M I Group'un yapmış olduğu e, anket sonrasında Mart ayındaki yirmi iki Mart'ta gerçekleşecek olan toplantıda biz geçtiğimiz hafta yüzde doksan sekiz oranında yirmi beş baz puan bir artış bekliyorduk. Bugüne baktığımızda ise umuyorum ki ekranlarınıza tam yansıyordur. yüzde seksen bir oranında yirmi beş baz puan artışında bir geri çekilme olduğunu gördük. Peki bunu nasıl yorumlayabiliriz? Her geçen gün F E D yetkililerinden gelen Amerika'nın sıkı politika tutumu, yani şahin tutumunu gün geçtikçe artıyor olması aslında acaba Önümüzdeki faiz artışında elli baz puanda gündemde olabilir mi? Bu tabloya baktığımızda aslında evet, yüzde on sekiz oranında elli baz puan artışında masada olduğu şeklinde bu grafiği, bu anketi yorumlayabiliriz. Peki elli baz puanlık bir artış gelirse ne olur? Evet, bu beklentiler dahilinde olmayan bir artış olması ile bizi negatif etkileyebilir. Şimdi kripto paralara geçmek istiyorum. Kripto paralardaki risk iştahı nasıl? Evet, J P Morgan'da yapmış olduğu yorumda risk iştahında hisselerde azalma olabileceğini söyledi. Ancak biz de şu an için görünürde herhangi bir azalma olmadığını görüyoruz. Hala altmış seviyesinde, hatta altmış iki seviyelerini görmüştük geçtiğimiz günlerde. Bugün ise hala açgözlülüğe doğru, yani nötrden daha iyimser bir hava hakim olduğunu, e, alım, alımların yüksek yönde olduğu şeklinde yorumlayabiliriz bunu. Peki bu yayınımızın başlığı olan dijital varlık fonlarındaki çıkışa gelelim. Aslında belki de bugünün en önemli dikkat kesilmemiz gereken noktası burası. CoinShares'in yapmış olduğu anket sonrasında, ki haftalık olarak bunu paylaşıyorlar, almış olduğu veriler sonrasındaki raporlama desek çok daha doğru olacak. otuz iki milyon dolarlık bir çıkış oldu. Bakın şöyle grafiği daha da büyüteyim. Ve bu son altı ay içerisindeki en yüksek çıkış olduğunu söyleyebilirim genel olarak baktığımızda. Evet, peki bu otuz iki milyon dolarlık çıkış ne yönde oldu? Hemen detaylı raporu karşınıza getirdiğimde burada göreceksiniz. Bitcoin özelinde neredeyse yirmi beş milyon dolarlık bir çıkış olduğunu gözlemledik. Aynı zamanda Ethereum'da da yüzde yedi nokta iki milyon dolarlık bir çıkış varken short Bitcoin tarafında üç nokta yedi milyonluk giriş olduğunu çok net bir şekilde gözlemleyebiliriz. Peki grafik şöyle kenarda kalsın. Ben şöyle kendimi alayım. Sayılar görünüyor mu? Şimdi bu bizim için haftalık olarak almış olduğumuz önemli veri. Peki neden short Bitcoin'lere giriş varken Bitcoin tarafında bu kadar yüklü çıkışlar oldu? S E C biliyorsunuz ki stabil coin'lerle alakalı e, gözlemlerini genişletti. Hatta bununla ilgili e, B U S D e, ihraççısı olan Paxos'la ilgili de birkaç adım atmıştı. Ve bu aynı zamanda diğer stabil coin'lere olan e, acaba herhangi bir yaptırım gelebilir mi endişesiyle beraber S E C'nin alacağı net adımları görmeden yatırımcılar biraz geri çekildi. Kurumsal yatırımcılar. Çünkü bakın bunlar dijital varlıklar kurumsal girişlerin e, bize göstergesi e, ve o yüzden bu noktada kurumsallar biraz daha geri çekilerek piyasayı izlemek istedikleri şeklinde yorumlayabiliriz. E, aynı zamanda direnç noktasında olduğumuz için de bu tarz haberlerin piyasaya geliyor olması bizim maalesef ki yirmi beş bin direncini geçme e, olanağımızı aşağıya çekiyor, zorluyor, daha zor bir direnç haline getiriyor. Evet, tekrar ekranımı alayım. Evet, umuyoruz ki çıkışlar bu oranda devam etmez. Tabii ki girişlerin olması piyasanın yükselmesi yönünde hepimizin beklentisi. Ancak geçtiğimiz haftaki hareketlilik maalesef negatif yönlüydü. Hong Kong tarafındaki haberden zaten sizlere biraz önce yayının başında bahsetmiştim. Çin'in aksi bir tutum sergiledi. Keza bu e, bizim piyasadaki hareketliliğimizi bir nebze olsun yukarıya doğru taşıdı şeklinde yorumlanabilir. Ancak F T X'ten bir haber vardı. F T X'in Japonya tarafındaki borsasında yirmi bir Şubat itibariyle, yani bugün itibariyle e, para çekim işlemleri aktif hale gelecek. E, bu da aslında baktığımızda e, bir noktada biz F T X ile alakalı Sam Bankman herhangi bir e, suç işlediğine dair kefaleti ortadan kalkacak mı? İşte ev hapsinden normal hapse girecek mi? Bunları konuşuyorduk belki. Ancak şu andaki tabloda belki de F T X tekrar piyasada e, varlığını korumaya, e, korumaya devam edecek mi ile de karşı karşıya kaldığımızı net bir şekilde gözlemleyebiliriz. Tabii bu Japonya'daki yatırımcılar için oldukça sevindirici bir haber. Bir başka borsadan haberimiz var. Keza bu da yine geçtiğimiz maalesef ki U S D, e, U S D T e, algoritmik Luna'nın algoritmik stabil coin'inde yaşanan e, maalesef ki de, dipini kaybetmesiyle, yani pegini kaybetmesiyle gerçekleşen çöküş sonrasında Zinpeg borsası da e, bir e, kapanma yaşamıştı, bir iflas ile karşı karşıya kalmıştı. İşte kredileriyle alakalı yaşamış olduğu bir süreç vardı. E, bugüne dönüp baktığımızda ise e, gerçekleşen e, bir son durum güncellemesi diyebiliriz buna. E, şirketin C E O'su yapılan anlaşmalar sonrasında müşterilerin çekme işlemlerini yeniden başlatmayı planladıklarını söylediler. Dediğim gibi bu oldukça pozitif bir haber e, oradaki yatırımcılar için. Evet, hemen gelelim kripto para piyasalarındaki şu anda görünüme. Şöyle biraz daha burayı hatta büyüteyim. Evet, Bitcoin şu anda yirmi beş bin dolar üzerinde, son yirmi dört saatte yüzde ikilik bir yükseliş yaşadığını gözlemliyoruz. Neo'da bir yüzde otuzluk yükseliş olduğunu görüyoruz. Bunu dilerseniz e, analizimizde alalım bakalım. E, ki bugünkü sıralamamda yoktu ama inceliyor olalım. Ayrışanlar arasında yine B T C'nin olduğunu görüyoruz. Keza O M G'de yüzde altılık bir yükseliş içerisinde. Genel olarak Sol'de bir yüzde dörtlük düşüş olduğunu görüyorum. Bu da geçtiğimiz gün bir yükseliş yapmıştı. Onun düzeltmesi şeklinde yorumlayabiliriz. Evet, genel Bitcoin'deki pozitiflikle beraber gelin şimdi küresel piyasalardaki hareketlilikle beraber de şöyle bir son duruma bir bakalım.
Şöyle yapalım. Önce bir dolar endeksimizi alalım. Bu arada yorumlara da bakayım. Dolar endeksimiz açılırken. Evet, hepinize günaydınlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. E, analizini yapmamı istediğiniz coinler varsa hızlıca chat kısmına yazabilirsiniz. Hızlı hızlı e, böyle birkaç saniyeler içerisinde, yani ne kadar çok bakabilirsek o kadar iyi destek ve direnç belirtmeye çalışıyor olacağım. Geldik dolar endeksimize. Evet. Dolar endeksimizde iki Şubat tarihi itibariyle aslında bu bizim için önemli destekten yukarı doğru bir ivme hareketi geldiğini görmüştük. Ancak yüz beşe kadar ulaşamadan bakın şurada yüz üç nokta elli yedi desteğinde ve dire-, e, önceki direnci şimdikini desteğe çevirmeye çalışıyor. Umuyorum ki yüz üç nokta elli yediyi, e, desteğe çevirebilirsek buradan yüz beş seviyelerine kadar bir yükseliş olabilir. Ancak kripto para piyasalarında yatırımlarımız olan bizlerin buradaki düşüşler, e, daha çok bize pozitif yönlü yansıdığı için dolar endeksindeki düşüş işimize gelecektir. O yüzden yüz dört ve yüz beş seviyeleri aralığını takip ediyor olabilirsiniz. Hemen küresel piyasalara bakmak istiyorum. Vadeliler kısmında bugün negatif, e, bir hava hakim olduğunu söyleyebilirim küresel piyasalarda. Keza BIST bugün pozitif başladı gününe. Şimdi gelin dilerseniz altındaki yatay hareketlilikten sonra burada göreceksiniz. Piyasaların şu anda açılışı beklediği şeklinde yorumlayabilirim. Daha yönünü tayin edememiş bir durumda gibi görünüyor. Küresel piyasalar on altı otuz önem arz ediyor. Hemen Bitcoin'e geçelim hızlıca. Evet. Şu R S I'mizi bir kapatalım. Evet. yirmi bin üç yüz elli seviyesi daha önce bize, bir saniyenizi alacağım. Ekranımda şu altı görmek istiyorum. Evet. Daha önce bize Ocak ortalarında bir direnç, e, görevi görmüştük. Akabinde gelen güzel yeşil bir mum ile kırıp bir kanal hareketi mi oluşturuyor şeklinde. Buraya ben ufak bir kanal çizdim. Henüz alttan bir, üstten birinci temas, alttan iki, üstten ikinci temas, aşağıya tekrar üçüncü temas gelir mi? Gelirse buradaki önemli desteğimiz yirmi iki bin üç yüz seviyeleri olacaktır. Buranın kırılımını bekliyor oluruz. Ancak şu an biz direnç bölgesindeyiz. Direnç bölgesinde hem bakın yataydaki kırmızı kutumuzu henüz geçemedik. on beş Ağustos'tan beri buranın kırılımı önem arz ediyor. yirmi beş bin ve yirmi beş bin iki yüz otuz dolar seviyesi önemli günlük kapanışlarda. Bakın günlük diyorum, yani daha uzun vade yatırım yapacak olanlar için. Şu anda ben spotta yeni alım yapacak oluyor isem, kendi stratejimden bahsetmek istiyorum. Direnç seviyelerinde yeni alım yapmam.
Direnci kırıp kıramayacağını beklerim ya da tekrar bir desteğe çekilecek mi çekilmeyecek mi onu bekliyor olurum. Ancak siz momentumun çok e, güçlü olduğunu, e, yükseleceğini düşünüyorsanız ne yapabilirsiniz? Kademeli alım yapabilirsiniz. En azından alttaki yirmi üç bin dört yüz seviyelerini beklerim spotta alım yapıyor olmak için. Bit-, Bitcoin'deki görünümümüz şu an için dirençlerimizden bahsettik. yirmi beş bin ve yirmi beş bin üç yüz seviyeleri arasında. Ancak şunu hatırlatmak istiyorum. R S I'de bakın çok net bir şekilde uyumsuzluk var. Yüksek tepeler yaparken fiyat R S I'de alçalan tepeler yapıyoruz. O yüzden bu fiyatın geri çekilme, e, istediği yönünde bana fikir veriyor. Hemen hareketli ortalama, e, günlük ortalamaya da bakmak istiyorum. Evet, bakalım elli günlük hareketli ortalama bizim kanalımızın alt desteğiyle aynı yere denk gelmekte. Yani yirmi bir bin üç yüz seviyeleri, hatta bakalım. Evet, yirmi bir bin üç yüz elli seviyeleri biraz belki yukarı alırsak şöyle alalım, artık birkaç günümüz geçti çünkü. yirmi iki bin ve yirmi bir bin altı yüz seviyeleri aralığına Bitcoin'de bir geri çekilme gelebilir. Evet. Şimdi gelin hemen Ethereum'a geçelim. Ethereum'da da Bitcoin'e çok benzer bir görüntü mevcut. Gördüğünüz gibi. Şimdi oradaki R S I'yi de bir kapatalım. Evet. Ee, Ethereum'da dikkatimi çeken şöyle bir durum var. altmış dokuz bin seviyesi. Yani biz A T H seviyelerimizi yaptığımız günden bu yana alçalan bir trendimiz vardı. Alçalan bu trendimizin birkaç gündür üzerinde ancak yeterli hacim yok. Yani biz bu trendi hacimli bir şekilde kırdık maalesef ki diyemiyorum. Ve aynı zamanda üst taraftaki şu yükselen tepeler her ne kadar yukarı doğru gidiyor gibi görünüyor olsa da bakın bir önceki şuradaki ilk başlayış noktamın üzerinde sağlıklı hacimli bir mum kapanışı yok. Genelde fitil olarak kalıyor. Şimdi bu bana diyor ki ya acaba, acaba bunun üzerine gidemeyecek miyim? Hemen R S I'yi açıp baktığımda R S I de bana diyor ki fiyat sen yüksek tepeler yapıyorsun. <laughs> Evet ama ben aynı momentumda seni takip edemiyorum. O yüzden fiyatın burada da geri çekilme ihtimali olacağı yönünde en azından teknik göstergeler bize bunu göstermekte. Şöyle biraz daha temizleyip daha net görmeniz için bu seviye önemli demiştik. Bunu şöyle de çizebilirsiniz.
Burada şu hareketi bekliyor olacağım. Eğer bin altı yüz kırk seviyelerine gelir yatayda ve buradan tekrar yukarıya doğru bir hareket yaparsa ne yapmış olacak bakın. Omuz, baş, omuz. Daha soru işareti oluşmadı. Oluşabilir mi? Evet, oluşabilir. Bunun oluştuğunu gördüğünüzde dilerseniz burada bin yedi yüz seksenlerin kırılımıyla beraber bakın daha hiç oluşmamış bir yapı ama oluşabilir mi? Oluşabilir. Biz bin dokuz yüz yetmiş seviyelerini burada rahatlıkla görebiliriz. Ancak bunun için, bu oyun planı için henüz erken, önce bir geri çekilme yapması gerekir. Evet, geldik adaya. Biraz adadan bahsetmek istiyorum. Ada geçtiğimiz hafta ki e, videolarımızın arasında kısa bir shorts da çektik. Dilerseniz bakabilirsiniz. Valentino Sevgililer Günü yükseltmesi yaptı ve bu yükseltmeden sonra da yüzde sekizlik bir artış olmuştu. Bugün analizlerimin arasına adayı da almak istedim. Hemen hızlıca ona da birlikte bakalım istiyorum. Daha önce analizimizi yapmıştık. Bir önceki tepe seviyesi olan önemli seviyemiz sıfır nokta kırk bir kırk iki seviyeleriydi. Bakın on dört Şubat'ta gerçekleşen o gün şu gün yükseltme sonrasında yüzde on altılık bir yükseliş var baktığımızda ve bu yüzde on altılık yükselişle beraber direnç seviyesine geldiğini gözlemliyoruz. Burada bir red yediğini söyleyebilirim. Hemen dört saatliğe geçmek istiyorum. Ve dört saatlikte de ada yatırımcısı için keza ben bu direnç noktasında her türlü karımı alırdım. Bakın hemen canlı canlı birlikte yapalım. Evet, şurası invalide olarak sayarsam fiyatın sıkıştığını görüyoruz. Burada şimdi önce bir simetrik üçgen yapısı gibi yorumlayabiliriz ama aynı zamanda bunu bir bayrak yapısı olarak da yorumlayabiliriz. Bakın bir flama da oluşmuş olabilir. İki hedef beklenebilir. Öncelikli olarak kırılımla beraber ki bu noktada simetrik yapılarda kırılım aşağı veya yukarı yönlü olabilir. O yüzden iki yönlü kırılım bekleyip işleme girmek çok daha sağlıklı. Ki şöyle içinden almak daha garanti olacaktır. Biraz garanticiyim. Yukarı yönlü dört saatlikte kırılım geldiğini görürsek hedefimiz sıfır kırk iki seksen altılar ama aşağı yönlü kırılımı beklersek de sıfır nokta otuz yedileri görebiliriz. Keza burası da dört saatlikte bakın. Daha önce şu alan çizemedim. <laughs> Aldım. Şu alana kadar bir hareket gelebilir. Evet, adadaki yorumumuzu da yaptıktan sonra şimdi ne istenmişti? Hızlıca onlara bakalım.
Mert Bey demiş ki hocam teknik bilgim zayıfken daha çok işlem alıyordum. Şimdi kendimi geliştirdim ama işlem almaya korkar olduk. Nedir sebebi acaba? Çok güzel bir noktaya değinmişsiniz. Bunun sebebi şu. Maalesef ki e, çok özür dileyerek söyleyeceğim bunu. Bir söz vardır bize, cahillik mutluluktur diye. Bazı durumlarda geçerli. Hatta cahil cesareti deriz biz buna. E, bilmediğimiz, yeteri kadar bilgi sahibi olamadığımız konularda cesaretimiz çok daha yüksek oluyor. Ve diyoruz ki herhangi birinin söylemiyle bile ya bunu yap, yapabilirim deyip ya da bunu almalıyım deyip anında e, işlem alabiliyoruz. Ancak bu yanlış. E, teknik öğrendiğiniz zaman bütün olasılıklar artık sizin gözünüzde canlanmaya başladığından dolayı daha garantici işlem almaya başlıyorsunuz. Emin olun bu çok daha iyi. E, her zaman işlem almak zorunda değilsiniz. Şimdi Telegram'da hatta e, beni takip edenler birkaç gündür şey demişler, hani çok uzun zamandır işlem vermiyor, hani işlemler paylaşmıyorsunuz gibi kendi işlemlerimi. Her zaman işlem almayabiliriz. Bazen dinlenmemiz gerekiyor olabilir. Mesleki körlük dediğimiz bir şeyle karşı karşıya kalabiliriz. E, o yüzden bazen dinlenmek de gerekir. gerekir. Şu an önemli, Bitcoin için önemli bir direnç seviyesindeyiz. Ve ben bu direnç seviyesinin aşağı mı yukarı mı kırılımını görmeden e, bir süre işlem almayacağım. Yani almamayı tercih edeceğim en azından. Kırılımı görüp yönün tayin olduğunu gördükten sonra hareket etmek çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, bir X R P istenmiş. X R P'nin analizi sanırım hazırda vardı. Bir önce ona bir bakalım. Var mıydı? Şöyle yapayım ya da şuradaki izlenme listesinden hızlıca bir X R P'ye bakalım. Evet, şu an dört saatlikteyiz. Bunu bir günlüğe alalım. Ben X R P'yi en son burada yapmışım arkadaşlar analizini. Yayınlarda yaptık mı acaba merak ediyorum. Ki kanalı yukarı yönlü kırmış. Çok güzel kanal hedefini almış. Hatta durmamış ve ilerlemiş. Evet. Şimdi X R P için şu görmüş olduğunuz yeşil üzerinde fiyat hareketi olan daha önce de test ettiği önemli majör yükselen trendi. Hala X R P majör yükselen trendinin altında. Yani düşüş yönlü. Ne zaman yükseliş artık daha önceki A T H seviyelerini görürüz dersek bu yükselen trendin üzerinde kalması lazım. Peki şu anda ne yapıyor diyecek olursak yatay bir akümüle olduğunu söyleyebilirim genel geriye dönük perspektifte bakın şu alanda.
Uzun zamandır yatay bir e, hareketlilik içerisinde. Nasıl bir işlem alınabilir burada? Direnç noktamız sıfır nokta kırk dört, alt tarafta ise desteğimiz, orta desteğimiz, orta bandımız sıfır nokta otuz yedi, en alt desteğimiz ise sıfır nokta otuz. Dirençten short, destekten long şeklinde burada işlem alınabilir dilerseniz. Ancak kırılımlara dikkat edip stoplarınızı aktif tutmanız şartı ile. Ramiz Bey, size de günaydınlar. Ee, bakıyorum Jasmine istenmiş. Haftalıkta demişsiniz. Haftalığa bir bakalım. Evet, ben sanırım bunu haftalıkta en son çizmişim. Şimdi bakın haftalıkta da baktığınızda evet alçalan, yani bu özür diliyorum, yükselen trendin henüz üzerinde değil. Ama anladığım kadarıyla siz alçalan trendini kırıp kırmadığını soruyorsunuz. Ve ben de henüz kırmadığını söyleyebilirim size rahatlıkla. Bunun kırılımı için sıfır kırk ikilerin üzerinde bir hareket gelmesi gerekiyor. Şuradan bahsetmiştim ya. Bakın ne kadar sadece bir alçalan ve yükselen trend bile buradan red yiyeceğini bize ne kadar sağlıklı göstermiş. Şimdi haftalığı alınca çok net çıktı ortaya. Fiyat etiketimizi koyalım. Evet bakın şu seviyenin kırılması gerekiyor. Bakın şuradaki mumun başlangıcını aldım. Buranın kapanışını aldım. Ki daha çok temas olması için. Şöyle alsaydım buraya, şuraya temas etmiyor olacaktı. Ancak şu daha sağlıklı. Hatta gelin şöyle tam mum kapanışlarını alayım. Ha, henüz hala bir kırılım yok. Yani her türlü bakmaya çalıştım ama haftalıkta <laughs> alçalanda bir kırılım yok e, Ediz Bey. Jasmine'i sormuşsunuz. Jasmine benim takibimde olan bir token değil. Ancak hızlıca bir bakalım. Haftalıktayız. Burada bir çizim yapmışım aslında. Allah Allah. Günlüğe geliyorum. Hatta burada daha farklı çizimler de olmuş. Şimdi birlikte bir bakalım. Günlükte kendimi şu alanı, şu fitili, evet, burada likidasyonun olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada daha önce çok eskiden bir analiz yapmışız. Şunu da bir alalım. Güzel bir yükselen trend içerisinde. Hatta bu trendi ben bakayım denk geliyor mu? Kanal olarak işaretleyebilir miyim? Evet, işaretleyebilirim. Şurada temasım var. Burada temasım var. Burada da temasım var.
İlk temasım burası ve ikinci temasım burası. Yani kanal çizerken neye dikkat ettiğimi de görmüş oldunuz. Bu kanal içerisinde hareket ettiği takdirde bakın şu anda üst direnç seviyemiz sıfır nokta sıfır on seviyeleri diyebilirim. Kanalın üstüne doğru bir hareket gelebilir. Çünkü alt temasını yapmış, üst teması yine Bitcoin'deki hareketlilikle beraber takip edilebilir. R S I'de herhangi bir uyumsuzluk var mı diye baktığımda e, hayır, şurada bir varmış. Onu zaten aşağıya doğru gelerek almış. Gayet iyi. Peki hareketli ortalamalar ne diyor bana? Ee, günlük hareketli ortalamaların elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günün çok altında kaldığını görüyorum. Buna dikkat edilmesi gerekebilir. O yüzden yatayda şu bölgeyi destek olarak alıp takip edebilirsiniz. Evet, detaylı oldu sanırım. Ee, evet, Celebi Türk Bey, e, siz de hoş geldiniz. Sanıyorum siz deprem bölgesindeydiniz. Tekrardan çok çok geçmiş olsun demek istiyorum sizlere. Kokos maden işlemleri açıyor. Nasıl etkisi olur? Ona sonra bir bakalım. Bir, çünkü bir bakmam gerekiyor. Şimdi ezberden bir bilgi vermeyeyim Tolga Bey. Rica ediyorum Coşkun Bey. E, umuyorum ki istek analizlerinizi de yapmış oldum. Ee, güzel, keyifli bir gün diliyorum. Her ne kadar keyifli olabilirsek umuyorum ki bugün güzel haberler alıyor oluruz. Keza bugünden sonraki tüm diğer günlerde de. Ee, kanala abone olmadıysanız abone olun lütfen. Ben her sabah sizler için elimden geldiğince en güncel haberleri hazırlayıp sunmaya çalışıyor olacağım. Siz de bana e, ve kanala abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak desteklerinizle yanımızda olabilirsiniz. Bugünlük benim aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.